Herkese merhaba. Bugün birlikte herkesin yapabileceği bir yoga videosu pratik edeceğiz. Umarım herkes keyifle bu akışı benimle birlikte deneyimler. Şimdi matımızın ön tarafından başlayacağız. Ve eller yanda, ayaklarım omuz genişliğinde açık. Ve burada yere doğru bir kökleniyorum. İyice ayak tabanlarımı hissediyorum. Ve burnumdan nefes alıp derin ve uzun nefesler ve burnumdan veya ağzımdan serbest bırakıyorum nefesi. Ve nefes alıyorum. Eller gökyüzünde birleşiyor ve nefes veriyorum. Namaste. Ve tekrar al nefes, eller gökyüzünde birleşsin ve ver. Namaste. Ve tekrar aldın nefes, eller gökyüzünde birleşti ve nefesi özgür bırakıyorsun. Namaste. Ve nefes alırken yana doğru açılıyorum. Elimi arkaya gönderiyorum ve nefes verirken eller kalbin önünde birleşiyor. Ve şimdi diğer taraf, al nefes ve ver. Eller kalbin önünde birleşsin. Ve nefes alırken derin çömelmeye geçeceğim. Ayaklarım mobil, yanları açıldı hafifçe. Nereye gitmek istiyorlarsa. Burada dirseklerimle dizlerimi hafifçe itebilirim. Omurgam düz ve eller yere, kalça gökyüzüne. Ve yine ayaklarım içe dönmek istedi ve oraya döndüm. Bıraktım kendimi ve bir ayağım arkaya, diğer ayağım arkaya ve burada yere bakan köpek pozisyonunda sağ ve sol bacağımı rahatlatıyorum. Bir sağ bir sol. İyice arka bacaklarımı hissederek nefes rahat, burundan nefes alıyorum ve burundan veya ağızdan nefesi serbest bırakıyorum. Şimdi iki bacağım iyice kırık ve sonrasında ikisi de düz deneyimliyorum. Bedenimde hissediyorum. Kırıkken daha çok nerelerimi hissediyorum ve düzken nereleri.
Ve tekrardan nefes alırken dört ayak üzerine geldim ve nefes verirken çocuk pozisyonunda dinleniyorum. Ve ne zaman ki nefes alırken karnımı ve iç bacağımı sıkarak dört ayağa geldim. Kıvırdım parmaklarımı, nefes verirken yere bakan köpek. Ve burada hafifçe dizlerimi kırarak ellerimi yavaşça ayaklarıma doğru götürüyorum. Ve burada kalçamı iyice göndererek yukarı, bacağım ve iç bacağımı sıkarak omurlarımı teker teker üst üste bindiriyorum. Çok yavaş ve ağır bir şekilde. En son omuzlarımı yuvarladım. En son başımı yerleştirdim. Ve tekrardan matimin başına geliyorum. Ve nefes alıyorum. Ve nefes veriyorum. Namaste. Ve nefes al, yana açıl. Ve ver nefes. Ortadasın ve tekrardan diğer taraf, nefes al. Bakışlar arkada ve nefes ver. Ortadasın. Ve nefes alırken derin çömelmeye geçiyorum. Ayaklarım her zamanki gibi mobil. Ve dizlerimi ittim. Eller yerde ve ver nefes. Al nefes, açıl ve ver nefes. Eller yere ve bir ayağım arkaya, diğeri de yanına koydum. Kendimi yormuyorum ve nefes alırken dört ayağa geldim. Ve şimdi birazcık burada mobilite yapalım. Ayaklarımı serbest bıraktım ve burada. Al nefes ve ver. Kalça, bel omurları, sırt omurları ve başım düştü. Ve tekrardan al nefes, kalçayı yuvarla, omurlar ve baş. Aldım. Ve şimdi nefesimi serbest bırakıyorum. Ve bunu kendi nefes ritminle yap lütfen. Belki ben senin için hızlı yapıyorum. Belki yavaş. Tamamen senin nefes ritminle. Ama unutma. Yavaş, derin ve uzun nefesler almaya çalışıyoruz.
Ve orta hatta getirdim omurgamı. Ve şimdi yanları açıyorum. Ve şimdi nefes verirken yavaşça bırakıyorum kendimi kontrollü bir şekilde. Ve burada dinleniyorum. Ve ne zaman ki nefes alacağım, dört ayağım. Burada dört ayakta, omuzlarımla ellerim aynı hizada, kalçamla dizlerim aynı hizada. Ve burada yavaşça kıvırıyorum parmaklarımı ve kalçamı gökyüzüne gönderiyorum. Ve ellerimi yavaşça ayaklarıma doğru yürütüyorum. Ve burada yuvarlak omurgayla teker teker omurlarımı üst üste yerleştiriyorum. Ve omuzlar ve baş. Ve tekrardan metimin başına geliyorum. Al nefes ve ver. Namaste. Al nefes açıl. Ver. Namaste. Ve al nefes açıl. Ver. Namaste. Ve nefes alırken yavaşça derin çömelmeye geçiyorum. Omurgam düz, eller yere, kalça gökyüzüne. Yarı yol açıl ve bırak kendini, bu ayaklarını teker teker arkaya gönder. Yere bakan köpek ve dizler yere ve yavaşça çocuğa gel. Ve birazcık çocukta kalalım. Ve nefes alırken hafifçe yükseleceğim. Nefes verirken bırakacağım kendimi yere. Al nefes ve ver. Sanki denizde bir dalgasın, bir okyanusta bir dalgasın ve her nefes alışında yükseliyorsun ve her nefes verişinde duruluyorsun.